Selamlar canım arkadaşlarım. Umarım harikasınızdır. Biz yine bu videomuzda bir astrolog, bir psikolog olarak benim sevgili canım arkadaşım Begüm Karataylıoğlu ile beraber haftayı değerlendireceğiz. Ben yine bu hafta başımıza neler gelebilir sorgulayacağım <laughs> astrolojik olarak. Ben bunları sorgularken Begüm yetiş anne <laughs> diye Begüm'e döneceğiz, Begüm'e topu atacağız ve biz bunlarla nasıl başa çıkarız diye bakacağız. Şimdi 31 Ocak 6 Şubat haftasını değerlendiriyoruz ve 1 Şubat'ta bir Kova burcunda yeni ayla başlayacağız. Şimdi Kova burcu aslında grupları, kitleleri, geleceği, teknolojiyi, önümüze bakmayı, toplum bilincini anlatır. Ve biz böyle demin hazırlanırken Begüm bana bir cümle kurdu. Bak dedi ki, bak okuyorum. Bizler bizden sonraki jenerasyondan sorumluyuz, bizden öncekilere takılıp kalamayız dedi. Şimdi bu cümle benim için o kadar kıymetli ki, çünkü ben bir Kova burcu olarak asla anlayamadığım burçlar vardır. Mesela bir 150'lik açı yaptığım 150 derecelik yengeç burcunu asla anlayamıyorum. Bu aslında geleceğe takılı kalmak biraz yengeç burcunun işidir. Şimdi bu yeni ayda bize diyor ki Satürn kavuşumlu bir yeni ay ve Uranüs karesi var şimdi. Uranüs-Satürn kavuşumu zaten aslında devrim, eskinin yıkılıp yeniden yapılması, işte eski düzenlerin bozulması, sonu gelmiş, artık yaşlanmış olayların bitip kendi kişisel devrimlerimizi yapmamız anlamına geliyor. Şimdi dünya bazında baktığımız zaman zaten para piyasaları değişiyor. Covid döneminde bir sürü biliyorsunuz insanların hayata bakış açısı değişti, değer kavramları değişti, ilişkilere bakış açısı değişti, ilişkilerimizi bile internet üzerinden bulur olduk çünkü dışarı çıkamıyoruz. <laughs> Tanımadığımız insanlarla sosyal medyada tanıştık ve onlarla görüştük ve aa bak bu insanla benim kafam çok uyuyormuş dedik. İşte bu aslında Kova yeni ayı da bize bunları anlatacak. Fakat ben şunu söylemek istiyorum. Şimdi bizden bir sonraki jenerasyondan sorumluyuz dedim Begüm. Attın topu bana.
Buyurun. <laughs>
Benim şöyle <laughs> sana sorularım var. Kişisel devrimlerimizi yapabileceğimiz bir yeni ayımız geliyor. Ama biz bu kişisel devrimlerimizi nasıl yapacağız?
Hoş geliyor.
Ve sonrasında sana daha başka sorularım da olacak. Çünkü biraz evet doğal afetleri de bize anlatacak, ekonomik krizi birazcık daha anlatacak bir yeni ayımız var maalesef. Biz bunların nasıl üstesinden geleceğiz? Önce böyle bize şunu da sormak istiyorum sana. Evet, ekonomik problemlerimiz var. Bir psikoloğa, bir astroloğa danışmak biraz zor oluyor. Bize önerilerin var mı diyorum ve topu sana atıyorum.
<laughs>
Hadi bakalım.
Soru bombardımanıyla başlıyoruz. Ay merhabalar öncelikle.
Nereden başlamak istersen <laughs> artık.
Şimdi bu senin de çok sevdiğin, çok da önemli olan konumuz bizden sonraki jenerasyonlara odaklanmalıyız da başlayalım. Hep bahsettiğim gibi sistemik ekolden geldiğim için ben hayatın da aslında kendine göre çok güzel bir sistemi var, bir düzeni var. Biz bu düzeni bozduğumuz zaman kendi hayatımızda da çalkantısını görüyoruz bunun diyelim. Yani nasıl olur? İşte düzeni bozduğun zaman hayatında düzen olmamaya başlar baktığımızda. Burada düzen şöyle. İşte jenerasyon jenerasyon ileriye doğru ilerliyoruz. Aslında matematiği çok basit. Şimdi eğer bizler Türkiye'de yaşadığımız için ve bizim kültürümüzde bir kendini feda etme hali vardır. Aileye feda edilir, ihtiyacı olan için feda edilir. Bir şekilde hep kendimizi feda ederiz. Bu fedakarlık durumunu işte bizden önceki jenerasyonlara yaparsak, işte annemin babamın işte bana ihtiyacı var. Ben onlar için koşturayım. Kendi hayatımı bir tarafa bırakayım. Onların hayatıyla ilgileneyim. Bu arada lütfen şey olarak yanlış anlaşılmasın. Ya hastalık olacak, bize ihtiyaçları olduğu zamanlar olacak. Tabii ki yani orada <laughs> yardımcı olacağız da veya hani resmin içinde olacağız. Ama sürekli olarak işte bu, çünkü sonrasında şöyle oluyor. İşte ben saçımı düz yapayım çünkü annem saçımı düz beğeniyor. Ben kendi fikrimi veya sevdiğim şey, kıvırcık seviyorsam kıvırcık yapmayayım. Annemin sevgisini kazanabilmek için saçımı düz yapayım. Bu aşırı basit bir örnek. Bu ilerleyen zamanlarda eş seçiminde de ailem böyle bir eşi uygun görüyor oluyor, ailem böyle bir işi uygun görüyor oluyor gibi aslında onların isteklerini sürdürme hali oluyor. Ve böylece işte onlara bağımlı kalıyoruz. Buradaki konu <coughs> dediğim gibi hani bakım vermenin de ötesinde bizden önceki jenerasyona ait kalabilmek için onların istediklerini, onların uygun gördüklerini süre getirmek. Böyle olunca da işte sistem kilitleniyor. Çünkü biz kendi hayatımızı yaşayamıyoruz. Ve işte ondan sonra bu bahsettiğimiz hep jenerasyonlar boyunca aktarılan travmaları da biz sonra kendi çocuğumuza da aktarıyoruz. Çünkü ne oluyor? Kendi çocuğumuzda da çocuğun bize ihtiyacı var ama biz kendi anne babamıza dönmüş durumdayız. Onların ihtiyaçlarını veya isteklerini karşılamak üzereyiz. Çocuk bunu görüyor. O da sonra kendi çocuğuna bu şekilde yapıyor gibi <laughs> bu zincir böyle geçiyor. Ama eğer biz, bu benim hayatım, yani annemden, babamdan, ailemden, köklerimden aldıklarım bunlar. Benim kendi hamurumda olan ve işte istediğim, yapmak istediğim, keyif aldığım konularda bunlar. Ben kendi istediklerime doğru yönelebilirim noktasında işte aslında o travmaların, o döngülerin de kırılması başlıyor. Ama şimdi orada şöyle bir şey konu var, önemli bir konu. O kadar benimsiyoruz ki aileden aldıklarımızı ve aileden getirdiklerimizi. Kendi isteklerimizi bile aslında ona uydurabiliyoruz. Kendi kendimizi kandırıyoruz yani. O yüzden burada hani belki bazen meditasyonlar çok yardımcı olabilir. Çünkü zihni boşaltıyoruz ve hani gerçekten ne yapmak istiyorum? Hani veya nasıl diyeyim, hani yürüyüşler, yürüme meditasyonlar. Yani bir şekilde zihni boşaltmamız lazım ki gerçekten kendi ihtiyaçlarımız ortaya çıkmaya başlasın. Böyle bir girizgah yapayım Tuğba'cığım.
Ya burada sana çok katılıyorum. Hatta şöyle şeyler de görüyoruz. Mesela kişinin en büyük hayali yurt dışında işte ne bileyim üniversite okumak ya da yurt dışında yaşamak ya da başka bir şehire taşınmak. Fakat annesi babasına bakmak zorunda hissediyor. Belki bazen de şöyle oluyor. Yani ben bunu da çok görüyorum kendi danışanlarımdan. Yani annesinin babası ona git demesine rağmen onlar bensiz yapamaz.
Tam onu söyle, bak bir şey unutmuştum söylemeyi diyordum. Aynen, çok pardon lafını kestim ama aynen o da var. Belki bıraksak anne baba daha rahat hayatını sürdürecek, edecek. Bir belki kendi egomuzu besliyoruz. Belki kendi aidiyet ihtiyacımızı şey yapıyoruz. Evet, onlar bensiz yapamaz şeyiyle biz de yapışıyoruz. Burada bütün suç ailede değil, bizde de var.
Var. Ve bundan sonra karşı tarafı da suçlamaya başlıyoruz. Aslında bu bana biraz şey gibi geliyor. Kendi hayatının sorumluluğunu alamayıp başkasına bahane kullanıp ondan sonra da orayı suçlamak daha kolay geliyor ve hani işte bu yeni ayda bize diyor ki kendi sorumluluğunu al. Yani ben sana destek atıyorum, sen kendi kişisel devrimini yap.
Hı.
Burada herhangi bir sıkıntı yaşamazsın. Fakat bu ekonomik ve doğal afetlere olan korkumuz. İşte burada neden korkuyoruz? Kendi hayatımızı kaybetmekten mi korkuyoruz? Sevdiğimizin hayatını kaybetmekten mi korkuyoruz? İşte deprem anında enkaz altında kalmaktan mı korkuyoruz? Yani günün sonunda hepimiz öleceğini bilen canlılarız. Bu korkularımız neden? Bunun altında yatan sebep ne? Bunları nasıl çözebiliriz? Böyle bize küçük pratikler verirsen biz çok memnun olacağız.
Seve seve. Şimdi aslında hepsi söylediklerinin. Bize bir şey olabilir korkusu. Sevdiklerime bir şey olabilir korkusu. İşte belki Allah korusun sakat kalma korkusu gibi, hani elden ayaktan düşme korkusu. Bunların hepsini yaşıyoruz. Hatta pandemi döneminde yapılan araştırmalarda da bu artık kanıtlandı. Şimdi çünkü şey oluyor. Bazısı aşırı etkilendi. Hani çok ciddi izolasyonlar alındı. Bazısı da hiç etkilenmedi. Ya tamam varsa var, maskemi takarım, hayatıma devam ederim dedi. Niye böyle oldu diye bayağı bir araştırma yapılmış ve yine yeniden dönüp dolaşıp aile hayatımıza, çocukluğumuza, köklerimize dönüyoruz.
Oradaki travmalarımız, korkularımız aslında alevlenmeye başlıyor. Şimdi şöyle bir şey var. Bana da bir şey olsa, işte aileme de bir şey olsa, yani bir kayıp korkusu, her şekilde bir kayıp korkusu yaşanıyor. Ama bu kayıp korkusuyla baş etme noktası herkeste farklı ilerliyor. Ama eninde sonunda bu duygu bize ait. Hani başka şey biliyorsun, hiç sevmiyorum. Demin de söylediğim gibi sorumluluğu başkasına atmış. Onlar beni böyle yetiştirdi veya işte ben onlar için korkuyorum. Hayır, kendin için korkuyorsun. Bunu kabul etmemiz lazım. Hani anne baba veya yani sevdiklerimize bir şey olursa ben ne yaparım diye korkuyoruz. Ben onsuz ne yaparım? Giden gidiyor zaten baktığında. Yine korku kendimizle alakalı. O yüzden bunlarla başa çıkmak, bu korkuyla başa çıkmak önemli. Buradaki korkuda işte bunu güzel analiz edebiliriz. Ana sebebi ne? Yalnız kalmak mı? Birisine muhtaç kalmak mı? Sevgiden yoksun kalmak mı? Asıl bu korkunun altındaki yatan ana korkumuz ne? Onu bulmak önemli olan. Bunu nasıl bulabiliriz? Hani demin de söylediğim gibi şimdi ekonomik durum var. Evet, herkes astroloğa, psikoloğa ya bize gelemeyebiliyor. Biz de bilgiyi niye kendimize tutalım yani, bilgilendirmek de <laughs> gerekli. Yazma terapisini çok çok öneririm. Yani o kağıdı kalemi elinize aldığınız zaman, ya ben de en azından öyle oluyor. Bir sürü danışanımda da biz bunu yaşadık. Bir dakika ya, bunu ben mi yazmışım? Hani bu mu çıktı benden? Veya işte başka bir şeyde bir görev ödev veriyorum mesela bir danışana, hani işte şunu şunu yazalım. Ya Begüm Hanım yazarken <clears throat> ben bunları düşündüm ama o sırada aklıma şu geldi, bunları da yazmaya başladım. <coughs> Çok affedersiniz. Gibi olabiliyor. O yüzden yazmanızı öneririm. Şimdi bu konu özelinde diyelim. Korkular, hani işte neden dolayı korkuyorum? Bu veya işte doğal afet, bir şey olacak, kötü bir şey olacak korkusu nedir? Yazın. İlk başlık kötü bir şey olacak. Altını bir çizin. Bırakın kalem ne yazıyor? O kötü bir şey olacak ne getiriyor? Onun altından şeyler yazabilirsiniz. Sonrasında bakın. Tabii şimdi ilk başta bunu yazınca insanın biraz siniri bozulur. Yani çok tatlı bir şey değil ama terapi süreci de böyle. Hani önce bir bulandıracağız, sonra durultacağız. Sonrasında bakın ne kadarını kendiniz kontrol altına alabiliyorsunuz, kontrol edebiliyorsunuz. Kötü bir şey olduğunda işte diyelim, doğal afet. Ne kadarını kontrol edebiliyorum? Edemiyorum. Peki tamam, kontrol edemiyorum bunu ama neyi kontrol edebilirim? Ona bakalım. Kendi ruh halimi kontrol edebilirim. İşte deprem korkum varsa daha güvenli bir yere taşınabilirim, şey yapabilirim gibi. Yani kontrol edemediklerimiz evet çok ama diğer taraftan kontrol edebildiğimiz şeyler de var. Onlara odaklanmak yardımcı olacak. Burada yazma terapisini öneririm.
Zihni boşaltmak önemli. Eğer hani böyle bir öncesinde bir de şöyle bir yarım saat bir yürüyüş yapıp sonrasında yazarsanız ki işte Instagram'dan takip edenler beni, ben bir ara yapmıştım bunu. Kasım ayı hiç dayanamadığım bir ay, niye bilmiyorum. Kasım <laughs> ayında dedim ki yürüyüşe çıkıyorum. Ondan sonra aklıma takılan konuları da yazacağım. Hepsini de böyle post post yazmıştım. Aklıma ne geldi, ne oldu diye. Güzel. Vallahi hani şey olarak iyi geçirmeme de yardımcı olmuştu. Böyle bir şey önerebilirim. Yazma terapisi.
Bir şey soracağım. Yürüyüşe çıkarken müzik dinlemeli miyiz, dinlememeli miyiz? Yani ben onda mesela çok kararsız kalıyorum.
Nasıl istiyorsan canım.
Sanki müzik dinlersem de bir şeylerden kaçıyormuşum gibi hissediyorum. Hani o kendini iyileştirme, ya kendini iyileştirme sürecinde hani o zihnin aksın.
Ya o kadar da kendini zorlama.
Belki buna da izin vermiyorsun. Müzikle onu kapatıyorsun. Yani spor yaparken okey müzik, spor yaparken müzik okey.
Ya öyle yapanlar var.
Ama hani böyle bir meditatif bir yürüyüş yapacaksam müzik dinlemeli miyim? Öğretmenim, dinlemeli miyim?
Yani şimdi şöyle Vinyasa mı deniyordu? Vipassana galiba. Vipassana diye bir şey var. Bilmiyorum biliyor musunuz? Böyle bir hafta 10 gün kamp gibi konuşmuyorsun, hiçbir şey dinlemiyorsun, hiçbir şey okumuyorsun. Ya tabii tamamen ve işte yoga pratikleri yapıyorsun. Tamamen zihnini boşaltmana ve hani önce su üstüne çıksın sonra da onlardan arınalım. Tarz meselesi. Ben yapamam. Ben yani ha, ya, bu arada yapanların geri bildirimleri mükemmel bir deneyim olduğuyla alakalı.
Ben asla yapamam. <laughs>
Ama şimdi her şeyde de her insan kendi tarzı önemli. Kendi tarzına uyumlayabilir. Şimdi ben sana desem ki ya müzikle yürüme. Ya belki müzik senin o sırada bir şeyini aktive edecek ve o aklına gelecek ve onun üzerine düşüneceksin. Hem katı kurallardan yana değil. Hani o beden bir hareket etsin. Bazı gün dinlemek istemezsin, bazı gün istersin. Orada da birazcık kendine bu alanı tanımak önemli diye düşünüyorum. <chuckles>
Kesinlikle katılıyorum. Zaten hani o kişisel devrimini yap dediği çok şeyin etkisinde kalıyoruz. İşte meditatif yürüyüş yapacaksan müzik dinlememelisin. İşte spor yapacaksan seni hızlandıracak bir şey.
Aynen.
Ya belki <clears throat> ben öyle bir karakterde değilim. Belki değilim. Yani işte kendini keşfetmek aslında böyle bir şey. Belki bazen çok iyi gelecek müzik dinlemek, belki bazen gelmeyecek.
Aynen. Ben spor salonları açıkken giderdim işte. Kardiyo yaparken oturmalı bisiklet vardı. Arkamı da yasladım. Elime de alırdım kitabımı. Orası benim için kitap okuma zamanıydı. 45 dakika bisiklet çevirirken okurdum. Ha, ondan sonra giderdim yoga dersine girerdim. İşte 1,5 saat al işte zihnimi de boşaltıyorum, dinlendiriyorum. Ama günün her anı namaste'de olamayız. Hani biraz aksiyon olacak ki onu da işleyeceğiz içeride.
Şimdi, <coughs> ay pardon. Şimdi yeri gelmişken 3 Şubat tarihinde Merkür durağı ve 5 Şubat tarihinde de Merkür Retrosu bitiyor artık. Şimdi bu aslında 3 Şubat, 5 Şubat.
Oh.
Biz bunu daha evvel konuşmuştuk. Bazen durmak <laughs> lazım.
<laughs> Abi bitsin artık şu retrolar ne olur ya.
Bazen durmak lazım. Bak aslında hani hep biz diyoruz ya bu hafta konuştuğumuz konular evrende ne kadar eş zamanlı, hani biz bunu öncesinde çalışmıyoruz arkadaşlar.
Hı.
Yani ben diyorum ki bu hafta bunlar var.
Hı.
Begüm de diyor ki o zaman bunlar konuşalım. Hani böyle son bir 5 dakika konuşuyoruz ama çok da böyle ne diyeceğimizi biz de birbirimize kestirmiyoruz. Şimdi bak 4 Şubat tarihinde Mars-Jüpiter sekstili var. Eylem hareketi sever. Tamam mı? Eylem hareketi değil, evren hareketi sever. Ben hala Merkür Retro bu çekim yaparken ben yanlış konuşabilirim. Ve Güneş-Satürn kavuşumu var. Fakat bunlar olurken Merkür hala durağan. Yani aslında bize hayatın söylemeye çalıştığı şey, sen bir şeylerle ilgili harekete geçmek istiyorsan önce bir zihnini durdur. Yani sana dışarıdan el alem konuşmasın. Sen biraz daha iç sesini dinle. Yani içinde neler oluyor. Ve bunlar olduktan sonra gerçekten şimdi Güneş-Satürn kavuşumu aslında kişinin yaşamının soğuması. Havalar da soğuyabilir bu arada, bir tık şey vereyim, 4 Şubat döneminde o kar geri gelebilir bize. Ve aslında kendi sorumluluğunu alabilmek, kalıcı işler yapabilmek. Ama evren bize diyor ki, yani gökyüzü bize diyor ki bunları yapmak için bir dur, önce bir dur. Bir dur. Özellikle sistemini durdur. Merkür çünkü Oğlak Burcu'nda retro. Venüs Mars Oğlak Burcu'nda kavuşumda. Yani bunlar işte yeni aya bir açı yapmıyorlar ama hani oradaki Uranüs karesine üçgen açıları var. İlişkilerle ilgili bir dur. İşte kendin neye değer veriyorsun, ne kadar değerlisin, ne için harekete geçmelisin, kimi yüceltmelisin, kendinde neler, potansiyelleri neler. Hep bunu anlatan bir haftanın içindeyiz biz. O yüzden zaten yeni aydan sonra hemen işe başlanmaz. Ay en büyük koruyucudur. Ayın ışığı gözükmez. Ya 1 Şubat'ta yeni ay var. 3 gün, 4 gün bekleyin deriz her zaman. O ayın ışığını görmek önemli. O yüzden bu hafta bence toplum için neler yapabileceğiz? Kitleler için neler yapabileceğiz? Kendi geleceğimiz için neler yapabileceğiz? Arkadaşlarımız için neler yapabileceğiz diye tak diye adım atmak yerine bir dur. Bunu yaparken ya arkadaşıma bir iyilik yapacağım ama o beni sevsin diye mi yapacağım yoksa gerçekten bunu yapmak istediğim için mi yapacağım? Kendi geleceğimle ilgili bir plan yapacağım, bir eyleme geçeceğim ama gerçekten bunu ben mi istiyorum yoksa annem, babam, sosyal çevrem istediği için mi yapacağım? Tam bunları değerlendirebileceğimiz harika bir haftadan geçiyoruz. Ve 5 Şubat itibariyle Merkür Retrosu bitiyor. Artık harekete geçeceğiz. O Venüs Retrosu da bitti. Artık böyle hani o içimizdeki değersizlik, Allah o eskilerin karmaşası <laughs> tamamen bittiği bir süreçteyiz. Ve 6 Şubat tarihinde de Mars Kiron. Yani burası karesi var. Şimdi kare açı bir olay gösterir bize. Mars yüceldiği Oğlak Burcu'nda harekete geç diyor. Kiron Koç da bize diyor ki ne kadar cesursun.
Şimdi o harekete geçerken sen eğer gerçekten kendin için geçiyorsan çok büyük destekliyor. Ama eğer başkaları için geçiyorsa sen bu süreçte yara alırsın diyor. Senin bu konularla ilgili eklemek istediğin bir şey var mı? Aslında hani diyorum ya, bir şeyler konuşurken biz yeni aydan bahsederken bile hani kendi içimizde oluşan o duygular, o gözlemlerimiz, aslında evrenle psikolojimiz diyeyim, hep aynı çalışıyor. Yani yukarıda ne varsa aşağıda o vardır, aşağıda ne varsa yukarıda o vardır.
Aynen.
Sen bize biraz kopya ver. Biz kendimizi nasıl cesaret göstereceğiz?
<chuckles>
Ne yapacağız? Hey, ben geldim. Oh, benim istediğim.
<chuckles> <chuckles> Şimdi şöyle, demin sen söylerken aklıma geldi.
<laughs> Ne yapacağız? Nasıl yapabiliriz?
Geçen hafta bundan bahsetmemiştik. Durmaktan bahsettik ama bugün çok daha net anlatınca bende de şey uyandı. Ya durabilmek birazcık da aslında dürtüselliğimizi dizginleyebilmektir. Dürtülerimizi yok etmek değil. Lütfen yanlış anlaşılmasın. Her şeyi yaşayacağız. O dürtünün isteklerini gözlemleyeceğiz, edeceğiz ama hani aklıma bir şey geldi hemen yapmalıyım. Bu dürtüsel bir şeydir. Dürtüleri dizginleyebilmek, ya aklıma bir şey geldi, bir dakika ben bunu bir iyice bir oturayım, üstüne uyuyayım, kalkayım, bir düşüneyim dediğimizde dizginlemiş oluruz dürtüleri. Bu da yetişkin bilincine geçiş demektir. Bu da işte hayatın sorumluluğunu almak demektir. Hepsi zincirleme birbirine bağlanır. Burada o yüzden hani yapmak istediğimiz şeylerde, anlaşılan bu hafta biraz öyle olacak. Hadi şunu yapmak istiyorum, hadi bunu yapmak istiyorum. Not alın yine ajandanıza, telefonun notlar kısmına. Kafamda ne planlar var, ne yapmak istiyorum? Onları bir not alın. Bir dinlendirin, bir bakalım, bir otursun. Ertesi hafta baktığınızda hangilerini hala yapmak istiyorsunuz, hangileri yapılabilir, hangileri yapılamaz. Bu yardımcı olacaktır diye düşünüyorum. Yani dürtülerimiz bize zaten ihtiyaçlarımızı söyler. Hani orada da onun analizini yapabiliriz.
Ben eskiden reklamcıyken, hatta reklamcılık okurken hocalarımız bize hep şey derdi, kuluçka.
Söyleyeceğim.
Yani sana bir proje verildi, tamam mı? O projeyle ilgili düşündün, düşündün, düşündün ve aklına fikir gelmiyor. Tamam, bırak derler.
Çok.
Bırak. Yani unut. Hatta Türk'ün aklı diye bir laf da vardır. <laughs> Ya hiç beklemediğin anda o sana böyle bir ışık olarak, aa evet diyeceksin.
<laughs> Aynen.
Bir gün çalışma, mesela ben de şimdi danışmanlıklarımda rektifikasyon danışmanlığı veriyorum. İşte doğum saati bulma. Uğraşıyorsun, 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 görmüyorsun, olmuyor, oturtuyorsun. Bırakırım ben onu. Giderim bir kitap okurum, bir çayımı alırım, böyle bir gökyüzüne bakarım. Sonra aa bak şu şuradan şöyle dersin, gelirsin oturursun, o tak diye oturur. Yani aslında o kuluçkaya bırakmak çok kıymetli bir dönem. Ama biz her şeye yetişeceğim, çabuk yapmam lazım. <laughs> Evet olsun.
Hemen olsun, şimdi olsun. <chuckles>
Bakın şöyle de bir şey var. Kova burcu Evet, gelecek odaklı bir burçtur. Fakat sabit bir burçtur. Yani bir şeyleri sabitlemek, sağlamlaştırırsanız size aslında gelecekle ilgili fırsatlar sunar diyorum. Ve bu haftayı ben böyle toparlıyorum.
Bir şey daha eklemek istiyorum. Bir şey de sağlamlaştırıyorsak, demin o söylediğin şeye de değinmek isterim.
Tabii güzel.
Hani kendimiz için mi yapıyoruz, başkaları için mi? Zaten ya şöyle bakın, zihnime, mantığıma yatıyor mu? Kalbime siniyor mu? Bu ikisi çok önemli. Bunlara baktıktan sonra zaten biraz biraz şekillenir. Bazı şey kafamıza uyar, içinde bir sıkıntı olur. Bazısı içine çok siner, mantığını oturtamazsın. O üzerinde çalışılabilir. Bakın bakalım bu hafta aklınıza gelenlerde zihninize oturuyor, kalbinize, içinize siniyor mu? Ondan sonra adıma geçmek, zaten hani içimize sindiğinde bir şeyi daha kalıcı yapabiliyoruz, daha severek yapabiliyoruz. Bir şeyi sevdiğimizde büyütebiliyoruz. Bir de bu ipucunu vereyim.
Sevdiğimizde büyütebiliyordu. Bunu da yazacağım.
<laughs>
<laughs> Ben bu haftaki yorumlarımı senin cümlelerinle. <laughs> Çok teşekkür ediyorum efendim.
Yaşasın. Ben teşekkür ederim her zaman. Haftaya görüşürüz.
Görüşmek üzere. Teşekkür ederiz bizi dinlediğiniz için. Hoşça kalın.
Bay bay.
Bay bay.